15 Nisan 1452 yılında Cumartesi günü gece 10 dolaylarında İtalya'nın Toskana bölgesinin Vinci kasabasında gayrimeşru bir çocuk dünyaya geldi. Adı Leonardo'ydu. Annesi yetim ve öksüz olan hiç evlenmemiş Caterina, babası ise yüksek bir noter olan Ser Piero'ydu. Piero, Vinci kasabasına yaptığı bir ziyarette Caterina ile ilişkide bulunmuş ve böylece Caterina Leonardo'ya gebe kalmıştı. Babası soylu olmayan bu kadınla evlenmemiş, çocuğun gayrimeşru büyümemesi için Caterina'yı bir çiftçi ve fırın işçisiyle evlendirmişti. Kendisi de zaten Caterina ile ilişkide bulunduğu sırada nişanlı bir adamdı. Ve Leonardo'nun doğumundan sonra 8 ay içinde Floransalı önde gelen bir kunduracının 16 yaşındaki kızı Albiera ile evlenir. Leonardo birçok yazar ve sanatçı gibi kendisini dünyanın bir parçasıymış ama aynı zamanda dünyadan kopukmuş gibi hissederek büyüdü. Özellikle ilgilendiği bir proje çekiciliğini yitirip rutine dönüştüğünde çok çabuk sıkılıyor, dikkati dağılıyordu. Leonardo Abaküs Okulu adıyla da bilinen okulda aldığı azıcık ticari matematik eğitimi dışında esasen kendi kendini yetiştiren bir dahiydi arkadaşlar. Kendisini ironiyle karışık okumamış biri gibi tanımlarken bu konuda savunmacı bir tutum takınmış gibi görünse de resmi eğitim görmemesinin onu bir deneyim ve deney ustasına dönüştürmesinden gurur duyuyordu. Özgür düşünceye olan bağlılığı onu geleneksel düşüncenin takipçisi ve uygulayıcısı olmaktan kurtarmıştır. Bu nedenden dolayı onu küçümseyenleri kendini beğenmiş aptallar olarak niteleyerek defterlerinde bu güruhu sertçe azarlamıştır. Kendi not defterinden alınan bir paragrafta aynen şöyle yazmıştır. Çok iyi biliyorum ki bir yazın adamı olmamam nedeniyle bazı küstahlar beni talihsiz biri olmakla suçlamaya hakları olduğunu düşünecekler. Aptallar, kendi emekleri değil başkalarınınkiyle süslenip donanmış oldukları halde tüm kendini beğenmişlikleriyle etrafa caka satıyorlar. Kitabi bilgiden yoksun olduğum için anlatmak istediğim şeyi düzgünce ifade edemeyeceğimi söyleyecekler. Benim konularımın başkalarının sözlerini tekrarlamayı değil, onları bizzat deneyimlemeyi gerektirdiğini bilmiyorlar. Bu yazılardan anlıyoruz ki kendi döneminde yaşayan ve kendilerini kitabi bilgilerle donattığını düşünen insanlar tarafından sürekli bir küçük görülmeye maruz kalmış, belki de bu onun büyük bir dahi olması yolunda kamçılayan bir durum olmuştur. Yani bu durumu bile kendi lehine çevirmeyi başarmıştır Leonardo.
Leonardo'nun yöntemi deney, merak ve geri kalanlarımızın gençliğimizdeki hayret duygumuzu kaybettikten sonra nadiren durup üzerinde kafa yorduğumuz olgulara hayretle yaklaşma yetisine dayanıyordu. Bunun üzerine bir de doğanın mucizelerine yönelik yoğun bir gözlem arzusu yeteneği eklenmiştir. Daha fazla ilerlemeden önce bazı deneyler yapacağım diyordu. Çünkü amacım önce deneyime bakıp ardından akıl yürütmeyle bu deneyimin neden bu şekilde gerçekleşmek zorunda olduğunu göstermek diye yazmıştır. Leonardo kendini bir ressam olduğu kadar bir bilim insanı ve mühendis olarak da görüyordu. Saplantılı bir tutkuyla anatomi, fosiller, kuşlar, kalp, uçan makineler, optik, botanik, jeoloji, su akışı ve silahlar üzerinde çığır açıcı çalışmalar yürüttü. Kartal duruşunda kusursuz orantılandırılmış bir erkeği, bir çember ve bir kare içinde çizdiği Vitruvius adamıyla ikonlaşan resim ve bilimi birleştirme yeteneği sayesinde tarihin en yaratıcı dahisi oldu. Bilimsel araştırmalar sanatını da etkiledi. İnsan kafataslarını inceleyip kemiklerin ve dişlerin kesit görünüşlerini çizdi. Optiğin matematiksel ilkelerini inceleyip ışık ışınlarının kornea nasıl çarptığını gösterdi. Ve son akşam yemeğinde değişen görsel perspektiflerinin sihirli yansımalarını buldu. Son akşam yemeği resmini yaparken sırf onu çalışırken seyretmek için gelenler oldu arkadaşlar. Bir köşede sessizce oturup onu izlerlerdi. Bir rahibin anlattığına göre Leonardo sabah erkenden gelir ve iskeleye tırmanır. Gün doğumundan gün batımına kadar fırçayı elinden bırakmaz. Yemeği içmeyi unutur. Hiç durmadan resim üzerinde çalışırdı. Bununla birlikte resme tek fırça darbesi vurmadığı günler de olurdu. Resmin karşısında 1-2 saat durup yalnız başına düşüncelere dalar, yarattığı figürleri inceleyip eleştirirdi. Bir de saplantılı doğasının ve işi erteleme eğiliminin bir araya geldiği dramatik günler vardı. Birdenbire bir heves ya da bir tutkuya kapılmış gibi gün ortasında çıkıp gelir, iskeleye tırmanır, eline bir fırça alır, figürden birine bir iki darbe vurur ve aniden çekip giderdi. Milano Dükü olan Ludovico Sforza bu tabloyu Leonardo'ya Milano'nun merkezinde bulunan küçük ama zarif bir kilise ve manastır olan Santa Maria delle Grazie'nin yeni yemekhanesinin kuzey duvarı için sipariş etmişti arkadaşlar. Leonardo'nun işi erteleme alışkanlığı başlarda manastırın baş rahibinin hüsrana kapılıp Leonardo'yu Ludovico'ya şikayet etmesi gibi eğlenceli hikayeler yaşanmasına yol açmıştır.
Başrahip Leonardo'dan sanki başrahibin bahçesini çapalayan bir ırgatmış gibi fırçayı elinden hiç bırakmamasını istiyordu. Leonardo kendisini huzura çağıran Dük'le sohbet ederken konu yaratıcılığın nasıl ortaya çıktığına gelmiş, yaratıcılığın ortaya çıkması için bazen işi ağırdan almak, çalışmaya ara vermek, hatta işi erteledikçe ertelemek gerekir, böylece fikirler demlenip olgunlaşır diye açıklamış Leonardo. Sezgilerin beslenmesi gerekir. Büyük dehalar bazen en çok işin en az çalıştıkları sırada yaparlar demiş Düke. Çünkü asıl işi üzerinde uğraştıkları fikirlerle ve sonradan bir biçim kazandıracakları çalışmalarını kusursuzlaştırmanın yollarını aramakla meşgul olan zihinleri yapar. Leonardo ayrıca resmetmesi gereken iki yüz kaldığını eklemiş. Hazreti İsa'nın ve Yahuda'nın yüzleri. Yahuda için bir model bulmakta zorlandığını ve eğer başrahip yakasından düşmezse Yahuda'yı resmetmek için onun yüzünü kullanacağını söylemiş. Bunun üzerine Dük kahkahayı patlatmış ve Leonardo'nun yerden göğe kadar haklı olduğunu söylemiş diye yazar Vasari. Vasari arkadaşlar Leonardo'nun en erken hayat hikayesini yazan yazardır arkadaşlar. Zavallı başrahip neye uğradığını şaşırmış ve bahçesiyle ilgilenmeye geri dönerek Leonardo'yu rahat bırakmış. İşte son akşam yemeği tablosunun hikayesi de böyledir arkadaşlar. Burada adı geçen Yahuda 1. yüzyılda Yahudilerin yaşadığı Yahudiye eyaletine İsa'yı öldürmek için gelmiş, Roma lejyonlarına para karşılığı İsa'nın saklandığı yeri söyleyen Yahudu havari ve din adamıdır. Hristiyanlığa göre Romalılar İsa'yı çarmıha gerip öldürdükten sonra yaptığı hainlikten ötürü pişmanlık duymuş, vicdan azabı çekmiş ve en sonunda kendini asarak intihar etmiştir. Kariyerinin sonlarına doğru Leonardo, kadavraların yüz derilerini yüzüp dudakları hareket ettiren kasları çizdi ve ardından dünyanın en unutulmaz tebessümünü resmetti. Yani Mona Lisa'yı. Kimdi bu Mona Lisa? Onu da tanıyalım arkadaşlar. 1479'da doğan Lisa 15 yaşındayken Francesco del Giocondo adında bir ipek tüccarıyla evlenmişti. 1503 yılına gelindiğinde Francesco'dan iki evlat sahibi olmuştu. Francesco karısı Lisa'ya aşık bir adamdı ve Leonardo'ya onun tablosunu yapmasını sipariş etmişti. İşte Mona Lisa'nın hikayesi böyle başladı. Sanatın doğayı taklit ederken gerçeğe nedenli yaklaşacağını merak edenler bunu bir portrede görebilirdi. Gerçekte olduğu gibi pırıltılı nemli bir ışıltıya sahip gözler, burun, güzel bir biçim verilmiş pembe ve narin burun delikleriyle adeta canlı gibiydi. Açılışıyla ve kenarların yüzün ten rengi tonlarına dudaklardaki kırmızılıkla birleşmesiyle ağız adeta renklerden yapılmamış kanlı canlı birine aitti.
Boğaz çukuruna yoğun bir dikkatle bakan biri nabzın atışını görebilirdi. Leonardo'nun optik bilimi ve ışığın kavisli yüzeylere ne şekilde düştüğüne dair kavrayışı öyle derin, öyle güçlüdür ki Mona Lisa'da başvurduğu hile fark edilmez. Normalde ışığın başka bir taraftan gelmesi gerekirken Leonardo'nun yaptığı bir ışık oyunuyla ışığın geldiği yön değiştirilmiş ve bunu anlamak da o denli zorlaşmıştır. Floransalı bir annenin nabız gibi atan boğazına ve bedenindeki akışlara karışan sular tarafından nasıl biçimlendirildiğini, yontulduğunu ve tazelendiğini gösterir. Böylece bu kadın ebedi bir ikona dönüşür. Walter Peter'ın 1893'te Mona Lisa'ya coşkulu metiyesinde yazıldığı gibi onun yani Lisa'nın başında dünyanın tüm uçları on binlerce deneyimi önlerine katıp getirerek edebi bir yaşama ulaşır. Arkadaşlar, Leonardo'nun uyku sisteminden de kısaca bahsetmek istiyorum. Takdir edersiniz ki bu mesleki anlamda bünyesinde bu kadar çeşitlilik barındıran bir insanın herkes gibi normal bir uyku alışkanlığına sahip olduğunu düşünmek hata olur. Leonardo üst insan ya da üstün insan anlamına gelen Uberman uyku alışkanlığı türünü uyguluyordu. Onun bu alışkanlığı doğal yollarla edindiğini, bunun için özel bir çaba harcamadığını söylemek yerinde olur. Bu uyku alışkanlığının günü belli parçalara bölerek ortalama 4 saatte bir 20 dakikalık kısa kestirme ya da şekerleme denen bir sistem olduğu bilinmektedir. Günümüzde bu alışkanlığı teorik olmaktan çıkarıp pratiğe döken insanlar da vardır. Onlar bu deneyimlerini yaşarken ilk 3 hafta çok zorlandıklarını ki bu durumdan kişiden kişiye göre değişiklik gösterebiliyor, kimisi için bu süre bir hafta olarak da açıklanmıştır. Sonrasında ise normalden daha enerjik, daha yaratıcı ve daha pratik zekaya sahip olduklarını, dikkatlerinin daha da arttığını söylüyorlar. Bu alışkanlık herkesin uyuduğu saatlerde uyanık olmayı gerektirdiği için eğer yapacak bir işiniz ya da o boşluğu dolduracak bir uğraşınız yoksa yalnız kalmanın can sıkıntısına yol açıp bu uyku sistemini terk etmenize sebep olacağı aşikardır. Yine de uygulamak isteyen varsa doktor kontrolünde bunu yapması hem içinin rahat etmesi hem de sağlık açısından daha yararlı olacağı düşüncesindeyim. Doktorunuza danışmadan kendinizi riske atacak şeylerden kaçının arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda tarihe damgasını vurmuş insanların çalışma biçimlerini ve uyku alışkanlıklarını içeren bir içerik yayınlayacağım tekrardan. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Leonardo'ya geri dönecek olursak, ışık ve optik üzerine çalışmalarını sanatıyla birleştirerek nesnelerin iki boyutlu yüzeyde üç boyutlu görünmeleri için modelleme, gölgeleme ve perspektif kullanımında uzmanlaşmıştı. Leonardo bir nesneyi düz bir yüzeyde üç boyutluymuş gibi gösterebilme becerisi ressamın birinci gayesidir demiştir.
Büyük ölçüde onun çalışmaları sayesinde boyutluluk Rönesans sanatındaki en büyük yenilik oldu. Gökyüzünün neden mavi göründüğünü açıklamakla uğraşırken temel motivasyonu ulaştığı bilgiyi tablolarında kullanmak değildi. Merakı saf, kişisel ve saplantı derecesindeydi. Leonardo dünya hakkında bilinmesi gereken ne varsa öğrenme arzusu içindeydi. Dünyada kendi açısından öğrenmesi gerektiği şeylere inanılmaz bir merak ve tutku içinde yaklaşıyordu. Doğanın bütünlüğü karşısında derin bir huşu duyuyordu. Makro ve mikro ölçekte tekrarlandığını gördüğü doğal örüntülerin uyumunu sezmişti. Dizginlenemez bir hayal gücüne sahipti Leonardo ve hayal gücünü sanatta, bilimde birleştirme yeteneği inanılmaz derecede ilerletmişti arkadaşlar. O azmi ve iradesiyle tırnaklarıyla kazıyarak elde ettiği insani bir dehaya sahipti. Leonardo neredeyse hiç resmi eğitim almamıştı. Çok az Latince okuyup yazabiliyordu. Uzun bölme işlemlerini zar zor yapabiliyordu. Onun dehası kavrayabileceğimiz, hatta dersler çıkarabileceğimiz bir dehaydı arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar Leonardo 2 Mayıs 1519 tarihinde Fransa'da Amboise'deki evinde 67 yaşında hayata gözlerini yumdu. Kralın kollarında can verdiği rivayet edilir ancak 1 Mayıs günü kralın bir başka şehirde olduğu ve bir gün içinde oraya gelemeyeceği bilinmektedir. Amboise'deki Saint Florentin Kilisesi'nde toprağa verilmiştir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.